Herkese merhabalar. Ben Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Psikoloji Bölümü son sınıf öğrencisi Bedirhan Yıldırım. Bugün sizlerle psikolojide okuma dersim kapsamında Nevzat Tarhan'ın Bilinçli Aile Olmak adlı eserinin bölümlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda ilk beş başlığı incelemiştik. Bu videomuzda ise sıradaki beş başlığı sizlerle beraber işleyeceğiz. İlk başlığımız evlilikte maddi refah aramak. Bu bölümde Nevzat Tarhan, evliliğin ekonomik temellere dayalı bir sözleşme gibi algılanmasındaki tehlikeye dikkat çekmektedir. Günümüzde bazı bireylerin evlilik kararını verirken karşı tarafın maddi durumunu, mal varlığını, yaşam standartlarını öncelikli kriter olarak değerlendirmesi eleştirilmektedir. Nevzat Tarhan'a göre elbette ki evlilikte maddi denge önemlidir. Zorluklar içinde yürütülen evlilikler de yıpratıcı olabilir. Ancak evliliğin temeline maddiyat konulduğunda sevgi, anlayış ve güven gibi duygusal boyutlar ihmal edilmektedir. Bu da ilişkinin zayıf temeller üzerine kurulmasına neden olmaktadır. Maddi refah geçici olabilir. Fakat bir insanın karakteri, sadakati ve problem çözme becerileri uzun vadede çok daha belirleyicidir. Bu yüzden Nevzat Tarhan, refah değil, değer ortaklığı esas almalı demektedir. Maddi beklentiler makul düzeyde tutulmalı, eş seçiminde insan değerler ön planda olmalıdır. İkinci başlığımız, aşk olmazsa olmaz mı? Bu bölümde aşkın evlilikteki rolünü sorgulayan oldukça dikkat çekici bir içeriğe sahiptir. Nevzat Tarhan, modern romantiklik kültürün aşkı abartılı biçimde merkeze koyduğunu söylemektedir. Oysa evliliğin sadece aşk üzerine kurulması uzun ömürlü olmayabilir. Aşk dediğimiz şey çoğunlukla ilk dönemde yaşanan yoğun bir duygusal bağlılık halidir. Ancak zamanla bu tutku doğal olarak azalabilir. İşte burada sevgi, saygı ve sorumluluk gibi daha kalıcı ve akılcı, bağlayıcı unsurlar devreye girmelidir. Nevzat Tarhan, aşkı başlangıç enerjisi olarak tanımlamaktadır. Ama sürdürülebilirliğin garantisi değildir diye söylemektedir. Evlilikte aşk kadar uyum, karakter dengesi ve değer ortaklığı gibi daha fazla şeyler önem taşımaktadır. Aşk sağlıklı bir ilişkinin parçası olabilir ama her şey olmamalıdır. Kısacası aşk evlilik için güzel bir bonus olabilir ama asıl temeli güven, sadakat ve anlayış oluşturmaktadır.
Bir diğer başlığımız, yani bu videomuzun üçüncü başlığı, sevginin etrafında başlığı. Bu başlık altında Nevzat Tarhan, sevginin tek başına yeterli olmadığını ama olmazsa olmaz bir yapı taşı olduğunu vurgular. Sevgi, iki insanın birbirine karşı duyduğu içten bağlılık ve şefkattir. Ancak sevginin anlam kazanması için etrafını desteklemesi gerekir. Peki nedir bu çevreyici unsurlar? Saygı, empati, fedakarlık ve iletişim. Tarhan burada şunu söylemektedir. Sadece seviyorum demek yetmez. Sevgi sorumluluk da ister. Sevgiye emek verilmezse zamanla içi boşalır. O yüzden sevgi davranışlara yansımalı, sabır, nezaket, anlayış gibi şekillerde somut hale gelmelidir. Bu bölüm izleyiciyi ilişkisini sadece hislerle değil, davranışlarla da yaşa mesajını vermektedir. Bu bölümdeki dördüncü başlığımız ekonomik bir değer olarak sevgi. Bu bölüm oldukça metaforik bir anlatıma sahiptir. Nevzat Tarhan sevgiyi bir ekonomik değer gibi ele alır ve şu soruyu sorar. Sevgi yatırım gibi değerlendirebilir mi? Cevabını ise şu şekilde vermektedir. Evet, sevgi de tıpkı para gibi değerlidir. Ama onu arttırmak ya da korumak için bilinçli davranmak gereklidir. Eğer insanlar sevgi harcarken ölçüsüz olursa, karşılıksız beklentiler içine girerse zamanla sevgi tükenebilir. Bu noktada sevgi bütçesi kavramı ortaya çıkmaktadır. Eşlerin birbirine zaman ayırması, duygusal yatırımlar yapması gerekir. Tıpkı bir yatırım gibi sevgi de doğru yönlendirilirse büyür, ihmal edilirse değer kaybeder. Ayrıca sevgiyi bir beklenti aracı haline getirmek, yani seni sevdim çünkü bana iyi davranıyorsun gibi şartlı sevmek de ilişkiye zarar verebilmektedir. Nevzat Tarhan'a göre en kalıcı sevgi koşulsuz ve sürdürülebilir sevgidir. Beşinci başlığımız evlilikte saygı. Nevzat Tarhan bu bölümde saygı olmadan sevgi yaşayamaz mesajını net bir şekilde vermektedir. Özellikle uzun evliliklerde sevginin yerini saygının aldığı, saygının ise ilişkinin temel değeri olduğu vurgulanmaktadır. Saygı, bir insanın olduğu gibi kabul etmek, sınırlarına müdahale etmemek, farklılıklarına hoşgörü göstermek demektir. Evlilikteki birçok tartışmanın altında aslında saygısızlık yatmaktadır. Nevzat Tarhan'a göre çiftlerin birbirini hor görmesi, alaycı konuşması, küçümsemesi sevginin zamanla tükenmesine yol açmaktadır. Çünkü sevgi duygusal bir bağdır. Saygı ise zihinsel bir kabuldür. Saygı ortadan kalkarsa sevgi de kendini güvende hissedemez. Kitapta geçen şu ifade bu bölümün özetidir.
Evlilikte saygı aradaki mesafeyi değil, aradaki değerleri gösterir. Ayrıca Nevzat Tarhan sadece eşler arasında değil, çocukların yanında birbirine saygılı davranan anne babaların ailede güven duygusunu daha güçlü inşa ettiğini belirtir. Bu beş bölüm bize gösteriyor ki evlilik yalnızca sevgi ya da aşk üzerine kurulan bir yapı değildir. Burada bazı temel maddeler öne çıkıyor. Bunlar: maddi refah tek başına yeterli değildir. Aşk başlangıçtır ama sürdürülebilirliğin temeli değildir. Sevgi davranışlarla somutlaştırılmalıdır. İlişki, ilişkiye yatırım yapılmalı. Sevgi birikimli değer olarak korunmalıdır. Saygı evliliğin en sağlam zeminidir. Nevzat Tarhan bu eserinde hem akademik temelli hem de insanı derinlemesine anlamaya yönelik güçlü mesajlar vermektedir. Onun yaklaşımı sevgi, saygı ve sadakatin bir arada olduğu bilinçli ve kalıcı ilişkiler inşa etme yolunda bizlere sağlam bir kılavuz sunmaktadır. Ee, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kitabın kalan bölümlerini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.